Merhaba, lütfen bu videoyu geçme. Maalesef deprem e, ülkemizin acı bir gerçeği. Bu felaketlerde birçok can kaybettik. Hayat kurtarmak için insanlar ve kurumlar sürekli yeni çözümler geliştiriyor. Ben de böyle bir fikir geliştirdim ve çalışan bir prototip hazırladım. Bu sistem basit bir mantıkla çalışıyor. Yardım ekiplerinin elinde bu cihaz varsa yıkılan binaların yakınında lokal bir Wi-Fi yayını başlatabiliyorlar. Ve lokal bir chat sistemi hızlıca oluşturulmuş oluyor. Eğer enkaz altında biri telefonun yanındaysa bu Wi-Fi ağına bağlanıp lokal mesajlaşma uygulamasına mesaj gönderebiliyor. Sistem çok basit. E S P otuz iki ile kurulu. Bir pil ile çalışıyor. Hiçbir internet bağlantısına ihtiyaç duymadan sadece lokal çalışıyor. Adınızı yazıp yardım isteğinizi bırakıyorsunuz ve mesajınız o ağa bağlanan herkes tarafından görülüyor. Bilgi ekranı ile basit yönergeler eklenebilir. Bence böyle bir sistem kriz anında hayat kurtarabilir diye düşünüyorum. Sizce mantıklı mı? Yorumlarda yazın. Eğer fikri destekliyorsanız ve hoşunuza gittiyse lütfen beğenip paylaşın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni projelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.